Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Cevat Fahir Arısoy, Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Doktora Programı Koordinatörüyüm. Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Anabilim Dalımız altında Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Doktora Programımızın yanı sıra Malzeme Mühendisliği, Üretim Metalurjisi ve Teknolojileri Mühendisliği ve Seramik Mühendisliği olmak üzere üç ayrı yüksek lisans programımız bulunmaktadır. Söz konusu lisansüstü eğitim programlarımızda alanında uzman, özgün akademik birikime sahip güçlü öğretim üyesi kadrosu ve gelişmiş altyapı ve laboratuvar olanaklarıyla uluslararası düzeyde lisansüstü eğitim verilmektedir. Doktora programımız bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri her yıl on kişiyi aşan mezun sayısı ile ülkemizin önde gelen doktora programları arasında yer almaktadır. Programımız her biri uzmanlık alanlarında uluslararası düzeyde yetkin on sekiz profesör, sekiz doçent, beş doktor öğretim üyesi, beşi doktoralı olmak üzere yirmi üç araştırma görevlisiyle yürütülmektedir. Metalurji ve malzeme mühendisliği, endüstrinin ve mühendislik teknolojilerinin tüm alanlarında ihtiyaç duyulan malzemelerin tasarımı, geliştirilmesi ve üretimine yönelik teknolojilerin oluşturulduğu bir mühendislik alanıdır. Doktora programımız kapsamında metaller, seramikler, camlar ve polimerler gibi temel mühendislik malzemeleriyle birlikte biyomalzemeler, kompozitler, ileri seramikler, refrakterler, enerji malzemeleri, pil teknolojileri, yeni nesil alaşımlar, sürdürülebilir malzeme üretim teknolojileri, nanoteknoloji, geri dönüşüm teknolojileri, nadir toprak elementleri ve kıymetli metal üretim teknolojileri ile ileri kaplama yöntemleri, korozyon, ısıl işlemler, termomekanik işlemler, döküm, eklemeli imalat teknolojileri gibi alanlarda ileri düzeyde eğitim verilmektedir. Gelişmiş laboratuvar altyapısı ile bu alanlarda özgün ve disiplinler arası araştırmalar yürütülmektedir. Bu çerçevede çevreye daha duyarlı malzeme üretim teknolojilerin ve karbonsuz üretim hedefleri doğrultusunda yeni üretim teknolojilerinin geliştirilmesine yönelik araştırma çalışmalarımız da hızla artarak devam etmektedir. Programımızda öğrencilerimizin hocaları danışmanlığında yürütülen doktora tezleri, geleceğin mühendislik uygulamalarında kullanılacak yenilikçi ve yüksek performanslı malzemelerin geliştirilmesine yönelik olarak belirlenmektedir. Öğrencilerimiz bu kapsamda yaptıkları özgün yayınlar ile uluslararası ve ulusal bilgi birikimine ve teknolojik gelişmelere önemli katkılar sağlamaktadır. Programlarımızdan mezun olan öğrencilerimiz metal üretimi, otomotiv, havacılık, savunma sanayi, elektronik, medikal ve beyaz eşya gibi birçok sektörde istihdam olanağı elde etmektedir. Ayrıca üniversitelerde ve günümüzde sayıları hızla artan Ar-Ge merkezlerinde yürütülen projelerde üst düzey görevlerde istihdam olanağı bulabilmektedir. Yeni nesil malzemelerin geliştirilmesi ve bu malzemelere yönelik üretim teknolojilerinin oluşturulmasına katkı sağlamak isteyen tüm öğrenci adaylarını Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Anabilim Dalımız altında verilmekte olan doktora ve yüksek lisans programlarımıza bekliyoruz.